Kabune beş kişilik. Pişirme süresi orta ateşte altmış beş dakika. Malzemeler: beş yüz gram kemiksiz dana eti, iki su bardağı baldo pirinç, beş yemek kaşığı tereyağı, iki adet orta boy soğan, dört su bardağı sıcak su, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Pişirme önerisi: Arzuya göre tavuk etiyle de hazırlayabilirsiniz. Servis önerisi: Demlendirdiğiniz pilavı büyük bir tabağa ters çevirerek çıkartabilir, servis esnasında porsiyonlayabilirsiniz. Yemeğin yapımı: üç yemek kaşığı tereyağını geniş bir tencereye aktarın ve eritin. Tencereye iri parça doğranmış beş yüz gram kemiksiz dana etini ekleyin ve eriyen tereyağında suyunu çekip renk alana kadar orta ateşte kavurun. Kavrulan etlerin üzerine dört su bardağı sıcak su ilave edin. Ardından etleri kapağını kapattığınız tencerede orta ateşte iyice yumuşayana kadar yaklaşık kırk dakika haşlayın. iki adet orta boy soğanı yarım ay şeklinde ince piyazlık doğrayın. İyice yumuşayana kadar haşladığınız dana etlerinin haşlama suyunu pilavın yapımında kullanmak üzere süzerek etleri kesme tahtanızın üzerine alın ve ince ince dilimleyin. Kalan iki yemek kaşığı tereyağını geniş tabanlı bir tavaya aktarın ve eritin. Eriyen tereyağına yarım ay şeklinde ince piyazlık doğradığınız soğanları aktarın ve renk alana kadar yaklaşık beş dakika kavurun. Kavrulan soğanların üzerine haşlayıp ince ince dilimlediğiniz etleri yerleştirin. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzu serpiştirin. Bol suda yıkayıp fazla suyunu süzdüğünüz iki su bardağı baldo pirinci soğan ve etlerin üzerine her tarafa eşit bir miktarda gelecek şekilde yayın. Pişme esnasında soğan ve etlerin pirinçlerle karışmaması için tencerenin üzerine aynı büyüklükte bir tabak kapatın. Etleri haşladığınız sudan üç su bardağı sıcak suyu ölçerek ayrı bir kaba aktarın ve pilav tenceresine azar azar ekleyin. Pilavı kapağını kapattığınız tencerede arada suyunu kontrol ederek orta ateşte yaklaşık on on beş dakika kadar pişirin. Demlenen pilavı ılık olarak servis edin. Afiyet olsun.